Bakın 10 gün önce Umre'den geldim. Vallahi cehaletimiz Kabe'nin içine kadar girmiş. Kabe'ye gidiyor. Müslümanım umre yapıp salih amel kazanmak için. Hacer-i Esved'in önüne bakıyorum. Müslüman birbirini eziyor, birbirinin üstüne çıkıyor. Haram değil mi? Kadın araya girmiş Hacer-i Esved'in önünde. Kadına erkek sürtünüyor, sıcaklığını hissediyor. Haram değil mi değerli kardeşlerim? Şimdi bunu söyleyince yine bana birileri kızacak. Kim kızarsa kızsın, Allah'ın emrini anlatıyorum. Kabe'nin önünde seyrediyorum. Müslümanım Umre'ye gelmiş. Kabe'nin örtüsünün ipini çözüyor. Ne yapıyorsun diye kendisine soruyorum. Öldüğüm zaman kefenimin içerisine konulsun. Nasıl Müslümansın sen? Cennetül Baki'ye gittik, sahabelerin kabrine. Eğiliyor, Cennetül Baki'den toprak alıyor mezarlıktan. Ne yapıyorsun hacı diye soruyorum. Öldüğüm zaman benim kabrime bu toprak konulsun. Amel-i salih olmadan Cennetül Baki'nin toprağı değil, Hazreti Muhammed'in cübbesine girseniz kurtulamazsınız değerli kardeşlerim. Ameliniz yok ise, Allah'ı razı edecek ameliniz yok ise, bırakın Kabe'nin örtüsünün ipligi, Kabe'nin içinde de ölseniz kurtulamazsınız, bunu bilin.